Herkese esenlikler arkadaşlar. Türklük Bilimi Eleştirileri bir. Ankara Havadis kaynakçasını da verelim. Biraz da büyütelim. Şöylemesine. Ee, aşağı yukarı şöylemesine zannediyorum ki uygun. Evet. Çalışma arkadaşlar Muhsin Durulu, Sayın Muhsin abinin e, bir çalışması. Anladığım kadarıyla özet. Çalışmada Uygur Türkçesi damgalarıyla yazılmış Irk Bitik adlı özgün ve Türkler için çok önemli yapıtın gerçekte ne olduğu açıklanacak. Görünü, görüşüme göre yazıldığı, sanıldığı ya da bilindiği gibi yapıtın fal ile limit anlamda bile bağlantısı yoktur. Çalışma yapıtın genelinin açımlaması değil, niteliğinin ya da adının, anlamının, bilgisinin açıklanmasıdır. Irak Bitik hakkında kısa bilgi. bir nokta bir a. İlgili yazınlara örnekler. Runik harflerle yazılmış Uygurca bir yazma eser olan Irak Bitik, her biri birer fal olarak nitelendirilen altmış beş paragraftan oluşan bir fal kitabıdır. Zamanımızdan on iki yüz yıl önce yazılmış ve eski Türklerdeki siyasi yaşama yöneten, yönetilen ilişkilerine, dini inançlara, kısacası sıradan insanların gündelik ilişkilerine ve hayatına dair önemli veriler sunan ve konuşma diliyle yazılmış olan bu fallar, pardon arkadaşlar, iyi ve kötü ikiliği üzerine kurulmuştur. Bu ikilik metinde çoğunlukla tasvir edilen bir olay üzerinden sunulur. Böylece özelde bireyin genelde de toplumun durumundan ders çıkararak hareket etmesi için öğüt verilmek istenir. Bu durum yaratılmak istenen toplumsal düzeni belirlemeye yöneliktir. Aynı zamanda bu tutum günümüzdeki fallardan farklı olarak gelecekten haber vermek yerine olası durumlara dikkat çekmekle bireycilikten çok toplumsallığı ön plana çıkarmaktadır. Ayrıca bakınız demiş Uluslararası Türkçe Edebiyat Kültür Eğitim Dergisi. Eski Türkçe eserler arasında Irk Bitik gerçekten önemli bir yer tutmaktadır. Zira bu eser runik yazıyla kağıda yazılmış ve zamanımıza kadar ulaşmış eski olmayan yegane metindir. Metin oldukça uzun olduğu için formu ve içeriği hakkında uzun değerlendirmeler yapmak mümkündür ve yazmanın oldukça iyi saklanmış olması sayesinde ifadeler arasındaki bağlantılar kopmamıştır. Bununla birlikte bugüne kadar bilim dünyasında metnin telif edildiği yer, telif tarihi ve dini niteliği hakkında ortak bir düşünceye varılamamıştır. Irk Bitik metnini ihtiva eden yazma bu yüzyılın başında Doğu Türkistan'a yaptığı araştırma gezilerinin birinde A. Stein tarafından Dunhuang, Kuzeybatı Çin yakınlarındaki Kansu bölgesinde bulunmuştu. Irk Bitik'i ilk kez tercüme eden ve inceleyen V. Thomsen metni yaklaşık olarak sekizinci yüzyılın ortaları ile dokuzuncu yüzyılın başlarına tarihlendirmişti. Bu tarih Doğu Türk Kağanlığı'nın yedi yüz kırk beş yılında çöküşünden sonra o sahada ortaya çıkmış olan Uygur Kağan Devleti'nde kültürel hayatın kurulma ve gelişme dönemine makalenin orijinal künyesi H B Kreol Bakueri, orayı okuyamıyorum arkadaşlar. <clears throat> Ç N A Ü Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü öğretim üyesi Thomsen, burada kaynakları vermiş yine. Kaynakları görünüz. Bir yüz doksan Halil İbrahim Usta rastlamaktadır. yüz doksan altı. Halil İbrahim Usta rastlamaktadır. Uygur Kağanlığı yüzyıl boyunca sekizinci yüzyılın ortalarında dokuzuncu yüzyılın ortalarına kadar Orta Asya'dan en güçlü Türk devletini temsil etti. Belirtmek gerekir ki Uygur Kağanlığı'nın var olduğu yüzyıllık dönemin yaklaşık seksen yılında resmi din Kuzey Çin'de yaşayan Sogdlar tarafından Türkler arasında yaygınlaştırılmış olan Maniheizm idi. Uygur Kağanlığı genellikle Çin İmparatorluğu ile sıkı ilişkiler içindeydi. C. Kaya. Kültür tarihimizde gizli diller ve şifreler iki bin sekiz Ebilge Ucuz Ruh sayfa bir. Giriş. Eski Türkçedeki falla ilgili eserler fazla değildir. Hangi eser veya eserlere ait olduğu belli olmayan birkaç fal metni yayımlanmıştır. bir. Eski Türkçe'de eserlerden değil de eser kalıntılarından ve yazma parçalarından söz etmek daha doğru olur. Uygurca yazma eser parçaları eski Türkçenin metinleri arasında çok büyük bir yekünü oluşturur. Bu parçalar üzerindeki çalışmalar halen devam etmektedir. Yapılacak titiz araştırmalar sonucunda yeni fal metinleri tespit edilebileceği gibi bu metinlerden bazılarının belirli bazı eserlere ait olduğunun belirlenmesi de ihtimal dahilindedir. Tanıtım eski Türkçe dil özellikleri gösteren ve tamamı elimize geçmiş falla ilgili şimdilik yalnızca bir eser bulunmaktadır. Bu eser Irk Bitik Fal Kitabı adını taşımaktadır.
Yazma halindeki eser halen Londra'da İngiliz Müzesi'nin British Museum Doğu Yazmaları bölümünde sekiz bin iki yüz on iki numarada saklanmaktadır. Buraya Doğu Türkistan'dan Bin Buda mağaralarından getirilmiştir. Yazma on üç nokta altı çarpı sekiz santim boyutunda elli yedi yapraktan ibarettir. Yaprakların her iki yüzü de yazılı olup sayfada altı ile on arasında değişen satır bulunmaktadır. Kitap ciltli olmayıp alt tarafından zamkla yapıştırılmış eser Köktürk alfabesiyle kağıda yazılmıştır. Eserin dili eski Türkçedir ve yazmanın onuncu yüzyıldan veya daha önceki bir zamandan kalma olduğu sanılıyor. Irk Bitik'in Maniheist bir çevrede yazıldığı düşünülüyorsa da eserde ne Maniheizm ile ne de başka bir dinle ilgili herhangi bir motif yoktur. Irk Bitik sırasıyla Thomsen, Orkun, Malov, Dkeda ve Tekin sekiz tarafından yayımlanmıştır. Ayrıca Bank, Clauson, Tekin, Hamilton, Erdal, Esin, Klishtorny, Molnar, Zieme ve daha birçok araştırıcı eserdeki çeşitli sorunlar üzerinde durmuşlardır. Ayrıca bakınız demiş. Tık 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 tık. Kazım Mirşan, Irak Bitik, Irak'taki Bilgiler Kitabı. Turgay Tüfekçioğlu, Özden İlteriş Bulca, Özsan, Matbaacılık. Bu yapıtın ön söz ve giriş bölümünden önemli bulduğum görüşleri ekliyorum. Yapıt bin sekiz yüz kırk yılında Türkistan'ın Tun Huang kentinde Bin Buda mağaralarında el yazmaları arasında bulunmuştur. Bakınız aynı yapıt sayfa yedi. Yapıtta tarih, coğrafya, devlet yönetimi, din, etik, ahlak ve etnografya konuları ele alınmaktadır. Paragrafların sonundaki iyidir, kötüdür anlatımlarının yapıtın fal değil, öğretici ve öğüt verici niteliği göstermektedir. Irak Bitik yazıldığı dönem dokuzuncu yüzyıldır. Kodlanmış Türk töresi ve bilgelik yolu. Bir bilgelik kitabı olan Irk Bitik sembolik ve sanatı anlatımlarından oluşmuş her bir ırkıyla Türk töresine ve evrensel erdemlere ilişkin mesajını okuyucusuna aktarmaya çalışmaktadır. Her bir ırkın da büyük olasılıkla eğitim düzeyi yüksek okuyucularına öğretisini örtük bir biçimle kavratmaya çalışan Irk Bitik'in bir fal kitabı olması, eğer kitabın içeriğinden yola çıkılacaksa kanıtlanması zor bir savdır. Irk Bitik'in türü açısından yeniden değerlendirilmesi ve üzerine dil, sosyoloji ve halk bilimi temelinde disiplinler arası çalışmaların yapılması gerekmektedir. Bu çalışmada ele alınan beş, dokuz, on üç, on yedi, yirmi altı, elli iki, on altı, yirmi iki, yirmi dört, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz beş, elli sekiz, kırk altı, kırk dokuz, elli dört, elli yedinci ırklarda ortaya çıkarılan Türk töresi ve evrensel erdemlere ilişkin mesajlar kitabın yalnızca Budizm ve Maniheizm gibi dinler kapsamında ele alınmasının yanlış olduğunu göstermektedir. Sonuç olarak Irk Bitig'in nesnel okumaları, Türklerin bilinen kültür ve töresine ilişkin örnek ve açıklamalarla dolu birçok bilgi vereceği gibi unutulmuş kadim kültürüne ilişkin kimi izlerin ortaya çıkmasını sağlayacaktır. Irak Bitik için denenen, denenenlerin ortak noktalarının özetlenmesi. Yapıt dokuz yüzyılda bin Buda mağaralarında bulunmuş. Kazım Mirşan dışında herkes Irk Bitig'in fal kitabı olduğunda görüş birliğinde. Değil görüşüme göre. Yapıtın mani dininin olduğu çevrede yazıldığı aktarılmaktadır. Ancak bu inançlarla ilgili bilgi yoktur. Öğretici öğütler olarak nitelendirilebilen anlatımlar iyilik-kötülük ilişkisi üzerine kurulmuş Hintlilerin svastikasının aynı anlamlarda olduğunun ele alınmamış olması Türklük bilimciler için utanç kaynağı olmalıdır kanımca. Yapıtta toplum yaşamını ilgilendiren değişik bilgiler aktarılmaktadır. İlk kaynakta bitiğin toplum yaşantısıyla ilgili bilgiler ve öğütler içerdiği ama anlaşılmaz biçimde bu bilgilerin fal olarak tanımlandığı görülmektedir. Turgay Sebzecioğlu çalışmasının özet bölümü akılcı bulduğum tek yorumdur. Dilin de içinde olduğu disiplinler arası çalışmanın gerekliliği görüşü çok akılcıdır. Hiçbir çalışmada buna değinilmemiş ne yazık ki. Irak Bitik Fal kitabı olarak değerlendirilenlerin alayı Radloff'un tanıtımını üstlenmişler. Sorgulamadan Radloff'un benzer nitelikte bir çalışması daha var. Olmayan tamgalarda Kürt uydurmuş. Bakınız demiş aynı zamanda. Irak Bitik sözcüğünün irdelenmesi. Irk sözcüğünün tamgalarının irdelenmesi. Arkadaşlar siz buna bakın. Yani e, sistemi algılı anlayabilmeniz için.
Evet, görmüş olduğunuz gibi kaya resimlerindeki e, Muhsin abinin çıkarımları. Soldaki kaya resmi Ankara Güdül ilçesi Salihler Köyü kırsalındadır. Kalın R damgamızın öncülü kavram yazı ideogram örneklerindendir. Kalın R E geçişi açıklamak için kullanıldı. Kalın R ile kalın K arasındaki ilişkiyi de görebiliyoruz. Kalın R'in yönü aşağıya yönünde. Kazım Mirşan'ın kitabında sayfa on birde şekildir kanımca. I tamgamız için şeklin sağ yarısını değerlendirmeliyiz. Kalın K Orhun A B C'mizle aynı. Evet, burada da Irak bitik alfabesini vermiş arkadaşlar. Muhsin abi. Sayfa on birdeki tabloda kahverengi dikdörtgenin içindeki Q ile gösterilen tamga Orhun A B C'si ile aynı ve kalın K'dır. Şimdi bunu biraz seyredin arkadaşlar. Bakın iyice bu alfabeye. Altta soldaki tamga I'dır görüşüme göre. Altta sağdaki dikdörtgenin bölünmüş sağındaki tamga kalın R'dir. Soldaki ise Ş'dir. iki nokta bir B. Irk sözcüğünün irdelenmesi. Irk sözcüğünün irdelenmesi demek, sözcüğün kökeninin, etimoloji anlamının, semantik yorumunun hermeneutik açıklanmasıdır. Türklük bilimi ağırlıklı ata ve ana dilimiz, güneşin dili, Türkçenin bilinmesiyle ilgilidir. Düşün bilim, felsefe dilin yanlış anlaşılmasının yan ürünüdür der. Ludwig Wittgenstein özetle dil doğru anlaşılmaz, bilinmezse gerçeklere ulaşılamaz. Gerçeklere ulaşmak bir yana savrularak kopulur gerçeklerden. Bu örnekte olduğu gibi Irk Bitig'in fal kitabı olarak anılması bu nedenle bu yetersizlik nedeniyledir. Sözcüğü seslemlerine arayı ayırıyorum.
Ir, kalın R in yere yönelen kun, kon, kün, gün olarak bildiğimiz ısı ve erkek kaynağı gün, eşden gelen ışınlar olduğu açıklanmıştı. Bakınız demiş ayrıyetten. Ve diğer çalışmalarım ayrıca söyleşide R tamgamız açıklandı. K. Bu yazaç ve ilgili tamgamız kalın K diye bildiğimiz ince T damgamızın yönü zıt olanı ince T ayağımız ile ilgilidir. Tabanınızın altında kaya bulunur değil mi? Ayak, kaya ilişkisi özetle kalın K tamgası yukarı döndürülürse yüz seksen derece kalın R tamgamıza ulaşılır. Güneşin ışıkları yere yukarıdan ulaşır. Özetle ırk sözcüğündeki ır seslemi güneşin ışınımlarını, K ise bu ışınımların yönünü kaya, yer, i simgelemektedir. Çalışmalarımda bu tamgalarımız bütün yönleriyle açıklanmaya çalışıldı. Yine aynı düşünüşle yorumladığımızda K, Y dönüşümünü düşünüşe eklersek eski Türkçe'de ezgi, türkü, şiir anlamına gelen yır sözcüğümüze ulaşırız. Bütün çalışmalarımda Türklüğün güneşle ilgili olduğunu yineler dururum. Türkçenin güneşin dili olduğu çok açıktır ve bu gerçek sürecin zorunlu ve doğal sonucudur. Türk ne kadar güneş ile bağlıysa ezgilerimiz de aynı durumdadır. Yır olur. Ürüdüğümüz güneşe yönelik ezgilerimiz türkü olur. Kam davulu olarak bildiğimiz çalgılarımız tür ya da tünir olur. Irk sözcüğü canlıların güneşe karşı konumlarını bildiren sözcüktür. Tekçe deri rengi ile anlaşılmaya çalışılması ya da önerilmesi sığlıktır ve bilinçli saptırmadır. Ayrıca Türk başta Asya ve Avrupa'da olmak üzere yeryüzünün her köşesinde yaygın Türkçe sözcüklerin iyesi olduğunun kanıtları olan ırkın adıdır. Tanrı sözcüğünü kurgulayan aklın adıdır. Bitik sözcüğümüz ise kayalara itelerek kazınan sözlerimiz olup betik, kitap, çalıntı olur. Kısaca G yine kısaca sözcüğün yünüdür. Irak bitik özetle fal ile ilgili olmak bir yana dursun. Türk ırkının güneşin bilgisine bağlı olan töresinin tüzesinin anlatıldığı yapıttır. Kazım Mirşan'ın bu yöndeki karşı çıkışı yerindedir. Irk bitikteki yazıların çözümlemeleri anlamsızdır. Ama bu görüşü kanımca doğrudur.
Çalışmaların eleştirisi, yergi. Çalışmalar değerlendirildiğinde dil bağlantısının ele alınmamış olması ya da sözcüğün dil açısından ele aldığım şekilde sorgulanmaması ölümcül eksiklik ve mantık yoksunluğudur görüşüme göre. Çalışmaların tamamı bilimsel etiketlidir ama bilgi adına tek bir yeni görüş belirleyemedim ne yazık ki. Konu yeterince ele alınmış ancak ne yazık ki başta Radloff gibi namlı araştırmacıların sözlerinin işlenmesi dışında değişiklik ya da katkı yoktur. Çalışmalarda görüşüm bu ne yazık ki. Aynı yanlışın kalıcı olması için yapılan değersiz çalışmalar yığını olarak değerlendiriyorum. Çalışmalar gerçeklikten yoksun olduğu için topluma ulaştırılabilecek bilgi ya da savdan söz etmek olası değildir kanımca. Çözüm bölümünde Çözüm bölümünde verilen açıklamalara göre bu çalışmadan şu sonuçların çıkarılması zorunludur görüşüme göre. Irak Bitik'in öneri ve öğüt yapıtı olduğu, Türklük bilgisi, töresi, tüzesiyle ilgili olduğu bilgisi çerçevesinde yapıt yeniden ele alınmalıdır. Irak Bitik'in Kuzey Çin'deki Buda mağaralarında bulunduğu bilgisine dayanarak yeni bir sav öne sürüyorum. Çalışmaların tamamında yapıtın mani inancı çerçevesinde, çevresinde yazıldığı ama bununla ilgili bilgilerin ırk bitikte olmadığı belirtilmiş değil mi? Olmasını beklememek akılcıdır zaten. Çünkü Mani, Buda, Hinduizm, Jainizm gibi Hint dinleri Sivastika denen kutsal ikon ile ilgilidir. Ancak Türklerin güneş bilgisiyle ilgili R tamgamızın kavram yazı, ideogram örneklerimizin çalınarak ve değiştirilerek Sivastika denen kutsal ikona dönüştürüldüğü kanısındayım. Hırsızlar eğer zorlanmazlarsa bu eşyaları şuralardan çaldım derler mi? Bu bilgilere dayanarak ırk bitiğin bulunduğu Buda mağarası hırsızın evidir. Umuyorum ki benzetme yerindedir. Hint dinlerinin Türklerin güneş bilgisinden çalıntı ve saptırma sonunda uydurulduğunun irdelenmesi gereklidir. Bu bilgimiz yirmi bin yıllıktır. Bu konuda bir alıntıya yeti, alıntıyla yetineceğim. Bakın neler denmiş. Sivastika'nın anlamı ile ırk bitik teki iyidir, kötüdür sözlerinin benzerliği pek anlamlı değil.
Bir bütünün dört eşit parçaya bölünmesinden oluşan basit çapraz ya da daire, kare, üçgen gibi insanlığın ilk ortak kültürel sembolleri olarak kabul edilen işaretler pek çok uygarlığın duygu, düşünce ve inançlarına ait izleri taşır. Bunlar binlerce yıldan beri taş, ahşap, maden, kemik ve benzeri malzeme üzerine kazınmıştır. İnsanoğlunun ilk imzaları biçiminde yorumlanabilir. Bu işaretlerden günümüzde yaygın olarak Gamalı Haç adıyla bilinen Sivastika ve Çarkıfelek en sık rastlanan iki semboldür. Gamalı Haç ismi Yunanca gama harfine ve haç şekline atfen verilmiştir. İyi olmak, mutlu olmak ve sağlıklı olmak gibi anlamları olan Sivastika kelimesi Sanskritçedeki su, iyi ve asli olmak kelimelerinin birleşiminden oluşmuştur. Marililer bin dokuz yüz doksan yedi sayfa on bir. İçinde iki farklı dönme simetrisi taşıyan Sivastika'nın saat yönünde dönüşlü olumluyu, saatin ters yönünde dönüşü ise olumsuzu temsil eder. Genellikle uzak doğu kökenli olduğu kabul edilen Sivastika, çarkıfelek gibi güneş sembollerinin Orta Asya üzerinden Orta Doğu ve Avrupa'ya ve hatta Güney Amerika'ya kadar yayıldığı söylenmektedir. Marililer bin dokuz yüz doksan yedi sayfa yedi. Bazı araştırmacılar özellikle Sivastika motifinin milattan önce iki bine tarihlendik, tarihledikleri Troya'da bulunmuş terrakotta diskler üzerinde de görüldüğünden söz etmektedir. Grek, Ege Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Sanat Tarihi Bölümü öğretim üyesi olarak da kaynağını vermiş Muhsin abi. Hatta Southampton Solent Üniversitesi'nde konuyla ilgili yapılan bir araştırma, Ukrayna'dan bulunan bir fil dişi obje üzerine oyulmuş motiften yola çıkarak on beş bin yıl öncesine kadar giden insanoğlunun en eski sembolü olduğunu ortaya koymaktadır. Anonim iki bin on altı iki bin on yedi sayfa dört. Dolayısıyla bu motifin yeryüzü üzerindeki kadim uygarlıkların en büyük tanrı olarak taptıkları güneşin sembolü olarak geliştiği söylenebilir. Bu denenler için görüşüm kısaca. Ukrayna'da bulunan obje fil dişi değil mamut kemiğidir. Sanırım bakınız. Çalışmamda ayrıntı bilgiler var. yirmi bin yıllık mamut kemiği kuş biçiminde yontulmuş ve üzerine kalın R tamgamızın öncülü kavram yazı ideogram örneğimiz kazınmış. Yeniden algısı kıt öğretim üyeleri için vurgulayalım. Mamut yeri simgeler. Yerde yaşar. Kuş uçmayı yani göğü simgeler. Kalın R kavram yazısı ile güneşin ışınımını yer için K ya da T damgamızı düşündüğümüzde üçü yine Tanrı sözcüğümüzü anlatmak için seçilmiş atalarımızca aynı bilgiyi Göbekli Tepe'de de görüyoruz.
Türk ulusunun öğretim üyesi namlı Türklük bilimi araştırmacılarını ve çalışmalarını sorgulamaları zorunluluğu bu çalışmada bir kez daha açıkça görülmektedir. Kanımca çoğunlukla değersiz ve gerçeklerle ilgisiz olmaları olasıdır. R damgamızın ve öncülleri kavram yazılarının öğretim üyelerince araştırılmamış ve bilinememiş olması Türk ulusu için acınası bir durumdur. Bilgimizi yitirmişiz. Bu acınası durum için düşünülmesi gereken ilk sorumlular Türklük bilimci, Türkolog diye bilinen öğretim üyeleridir. Bu noktayı yinelemenin ayrıca bir nedeni daha var. Bu cinsten öğretim üyelerinin ezici çoğunluğu benim de aralarında bulunduğum özencilere, amatör araştırmacı, sizler akademi dışısınız, alternatif tıp gibisiniz, değersizsiniz, öldürmez ama belki güldürürsünüz, güldürürseniz ne ala şeklinde yaklaşırlar. Bu yığın nedeniyle adlarını bilemediğimiz onurlu ama sessiz öğretim üyeleri bu değerlendirmelerin dışındadır. Bu değersiz topluluk Türk sözcüğünü bile anlayamamış, ona akıl erdirememiş. Ne yazık ki içler acısı bir durum. Acı gülmece ne yazık ki Türklük için size, sizce de öyle mi değerli okurlarım? İşte bu değersiz bilgi taşımacılığı yapan yığın nedeniyle Türkler ne yazık ki üreyen ya da türeyen atası öküz olanın Oğuz Kağan çocukları olmaktan kurtulamadı henüz. Bu gerçek bilgilere dayanarak öğretim üyelerimizin bilgilerimizin aşırıldığını, değiştirildiğini, bunlardan dinlerin uydurulduğunu uluslararası alanda duyurmaları, bütün bunların ardındaki aklın atalarımız Türklerin olduğunu her türlü yazılı sözlü etkinliklerle işlemeleri gereklidir. Türklük bilgimizi savunmaktan daha doğru ve daha doğal ne olabilir ki? Çalışmamız sona erdi. Yeniden anımsayıp soralım. Kimler Türkçe ile düşün bilimi yapılamaz diyenler? Kim onlar bilmiyorum ama kendi adıma çok kolay ve zevkli olduğunu söylemeliyim. Onların akıllarının Türkçe'ye ermediğini düşünüyorum. Ya da Türklükle, Türkçeyle sorunlarının olduğunu, aralarının iyi olmadığını da. Düşünmek ve bilim en iyi Türkçe ile olanaklıdır. Türkçe olmayan bütün sözcükler Türklük için virüs gibidir. Yalansız dildir. Türkçe olmayan görüngülere at takmaz, doğaldır, açık kaynak dilidir. Biliyorum ki dilin kökeni ve çok sayıda mitler Türkçenin yardımıyla anlaşılıp bilinir olacak. Bunları anlamak ve bilmek isteyenler önce Türkçeyi öğrenmeli. Bu konuda kuşkum yok. Özenci olmak olağanüstü güzel düşünürken sınırsızca özgürsünüz. Eğer kendinizde buna engel yoksa.
Yaşasın ana ve ata dilimiz. Güneşin dili Türkçe. Türklükle, sevgiyle, aydınlıkla kalın. O ya da gün eş ısıtsın ve aydınlatsın hepinizi. Not: Yukarıdaki yazının telif hakkı T C beş bin sekiz yüz otuz altı Fikir ve Sanat Eserleri Yasasına göre yazarındır. Tümüyle anlatılamaz, alıntılanamaz. Bir bölümünden alıntı yapılacaksa kaynak gösterilmesi zorunludur. Temmuz iki bin yirmi bir Muhsin Durulu. Arkadaşlar bu kaynağı Muhsin abiden e, izin alarak işliyorum, onu söyleyeyim. Kaynak Muhsin abiden bizzat izinlidir. Kendinize iyi bakın, esen kalın.